Mehmet Manisa'daydı. Derken bir ulak geldi. Şehzadem, bu mektubu sakın Edirne'ye gelmeden açmayın dedi. Mehmet merak içerisinde atına bindi ve Edirne'ye doğru yol aldı. Tam Edirne'ye girerken mektubu cebinden çıkardı, açtı. Bir de ne okusun? Babası 2. Murat vefat etmiş ve mektupta şu yazıyordu: Tahtın varisi sizsiniz, tahtınıza geçebilirsiniz. Mehmet, iyi ki de Manisa'da iken bu mektubu açmadım, yoksa buraya kadar gelemezdim diye düşündü. Mehmet o sırada 19 yaşındaydı. Hemen Edirne'de Divan-ı Hümayun'u topladı. Dedi ki, ey vezirlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, لَتُتَهَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةِ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Konstantin elbette fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır ve onun askeri ne güzel askerdir buyuruyor. Allah'ın izniyle bu fetih bize nasip olacak. Ve büyük bir heyecan dalgası meydana geldi. Mehmet'in masasında kocaman deri bir harita vardı. Haritada İstanbul'un nasıl fethedileceği işaretlenmişti. Mehmet eline bir çubuk aldı. Bayrampaşa Deresi'nden, Zeytinburnu'ndan, Sarıyer'den nasıl olup da İstanbul'a geleceğini tek tek gösterdi. Çanakkale'de 70 parçalık bir Osmanlı donanması yapıldı. Aynı zamanda Anadolu Hisarı'nın karşısına bir de Rumeli Hisarı inşa ettirdi. Fakat Rumeli Hisarı'ndaki askerlerin ihtiyaçları için paraya ihtiyaçları vardı. Ve Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemilere haraca bağladı. Onlardan vergi aldı. Bu vergilerle askerin ihtiyaçlarını karşıladı. Bu arada Bizans da Haliç'e zincir çekmişti. Mehmet'in gemileri Haliç'teki zinciri bir türlü aşamıyordu. Mehmet dedi ki, Bizans'ın Haliç'e zincir çekecek kadar zekası varsa benim de dağlardan gemiler indirecek kadar imanım vardır dedi. Ve akıncıların omuzlarında yağlı kızaklarla bugünkü Karaköy'den Galata Kulesi'nin altından Kasımpaşa'ya gemileri karadan indirdi. Bizans şaşırmıştı. Nasıl olabilirdi bu? Oysa iman varsa imkan vardı.
Mehmet hemen fıçılardan bir kule yaptırdı ve mancınık oluşturdu. Bu mancınıkla surları dövüyordu derken binlerce şehit verdikten sonra Mehmet 29 Mayıs 1453'te Edirne Kapı surlarından içeri girdi. Bizanslılar çok mutluydu. Çünkü Mehmet onları zalim kraldan kurtarıyordu. Bu gerçek bir fetihti. Dediler ki biz İstanbul'da Bizans serpuşu görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederiz. Mehmet Ayasofya'ya girdi ve Hristiyan halka dedi ki hepiniz serbestsiniz. Bize karşı savaşmayana biz de savaşmayacağız dedi. Onlar da dediler ki yaşa Mehmet yaşa. Bundan sonra sen bizim liderimizsin. İşte bir çağı kapatıp bir çağı açan İstanbul'un fethi böyle muhteşem bir olaydır. Tarih 1299. Selçuk Obası 400 çadırdan oluşuyordu. Selçuk Obası Söğüt ve Domaniç'te birer pazar yeri kurmuştu. Çünkü eğer pazarınız Hristiyanın ve Yahudinin elindeyse siz asla özgür olamazsınız. Burada da Selçuklu Peygamber Efendimizin Medine pazarını örnek almıştı. Ne aldanınız ne de aldatınız. Sevgili Osman Bey'in bir kayınpederi vardı. Şeyh Edebali. Şeyh Edebali Osman Bey'e dedi ki, evlat, sinirlenmek bize, yumuşaklık sana. Agresiflik bize, sakinlik sana. Dağıtmak bize, toplamak sana. Sen lidersin. Senin göğsün, yüreğin geniş olmalı dedi. Osman Bey'in işi hem zor hem de kolaydı. Neden zordu? Çünkü doğuda Moğol tehlikesi vardı. Moğollar içerideki hainleri kışkırtıyor, sık sık akınlar düzenliyorlardı. Batıda ise Bizans tehlikesi vardı. Hristiyanlar iktidarları kaybolmasın diye sık sık Moğollarla işbirliğine gidiyorlardı. İşte tam bu sırada Osman Bey akıncılarına dedi ki, ey akıncılarım, kim Allah'a ve Resulüne inanırsa ondan daha güçlü kimse yoktur. Biz bu inançla hem Moğolların hem Bizans'ın hakkından geliriz dedi. Ve Osman Bey Konya'ya gitti. Konya'da Selçuklu hükümdarı vardı. Selçuklu hükümdarına dedi ki, iktidarı bana devretmelisin. Çünkü biz birlik halindeyiz. Konya ise Moğolların işgali altında. Ve Osman Bey Bir Selçuklu hükümdarı olarak Söğüt'e döndü. Söğüt'te Osmanlı Devleti'ni ilan etti. Böylece İslam tarihinde yeni bir birlik sağlandı. Ardından gelen Orhan Bey ise Osman Bey'in elde ettiği toprakları daha da genişletti ve Avrupa'ya ilk sefer başladı. Böylece Osmanlı Devleti artık bir Avrupa devleti ve ardından imparatorluk olarak tarihe adalet, eşitlik, özgürlük ve güvenliği aşılayan örnek bir yapı oluşturdu.